Merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube'da Android telefonlarınız ve tabletleriniz üzerinden nasıl canlı yayın yapılır onu göstereceğim. Ee, benim kendi kullandığım program Turnip. Programı açıyoruz. Bu programın birçok özelliği var. Ee, öncelikle burada oda kurabiliyorsunuz. Ondan sonra kendi odanızı. Burada Stream Now kısmına basıyoruz. Setup Stream. Ee, yayınınızı ayarlayın arkadaşlar. Buna basıp geçiyoruz. Burada hangi oyunu istiyorsak, hangi oyunun canlı yayınını yapacaksak onlar çıkıyor. Ya da bu oyunlar harici başka bir oyun yapacaksak, şurada göstereyim ben size. More kısmı var. More kısmına basıyorsunuz. Burada telefonunuzda yüklü olan uygulamalar, onlarla ilgili, oyunlarla ilgili hangi canlı yayın yapacaksanız kendi telefonunuzda uygulanan şeylerle alakalı. Ben mesela Pubg Mobile seçili olsun. Ee, takımlı ya da tek gireceksiniz. Yayın dili maalesef hala Türkçe gelmedi. Arkadaşlar Türkçe seçeneğimiz yok. İngilizce olarak yayın seçeneğini ayarlıyorsunuz. Onu daha sonra kendiniz değiştirebilirsiniz. Ee, burada açıklamalar kısmını editleyip, yani kendiniz editleyip buradan istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Yine aynı şekilde yayın başlığı, yayın açıklaması, bunları editleyip istediğiniz şeyleri yazıyorsunuz. Bu arada etiketleri falan kendisi otomatik koyuyor. Evet, şimdi burada yayın kalitesini seçiyorsunuz. Eğer internetiniz iyiyse yedi yüz yirmi ya da bin seksen p yapabilirsiniz. Yani üç megapiksel, dört megapiksel gibi bir internetiniz varsa yapabilir. Ben genelde dört yüz seksen p'de kullanıyorum bunu. Şimdi e, çoklu yayın platformunu destekliyor. Öncelikle YouTube açıyorum. Facebook açıyorum. Ve Twitch açıyorum. Görüyorsunuz, üçünde aynı anda canlı yayın yapabiliyorsunuz. Canlı yayınınızı hemen başlatmak değil, ee, kendi YouTube Stüdyo içeriğinizden vesairenizden Private Stream'i on yaparsanız bunu yayın başladığı zaman, ayarlardan yayın başladığı zaman kimse görmüyor.
Next Stream Preview dediğiniz zaman, evet, bu ekranda kameranızı açabiliyorsunuz, efekt ekleyebiliyorsunuz, mikrofon ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bir de şu alttaki görmüş olduğunuz barı özelleştirebiliyorsunuz. Bu barın bilgilerini kendiniz doldurup ondan sonra burada bakın çeşitli renkleri, düzenleri vesaireleri, şekilleri var. Bunları doldurup kendi kanalınızda, YouTube'da, Twitch'inizde ya da Facebook üzerinden yayını başlatıyorsunuz. Yapmak çok basit. Kullanması çok kolay. Telefonda herhangi bir kasma yapmıyor. Yani en azından benim telefonumda yapmıyor. Bu programla ilgili herhangi bir sorunuz vesaireniz olursa yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz biz de daha çok böyle bilgilendirici içerik size çekip paylaşmayı umuyoruz. Hepinize teşekkür ederim.